Değerliler, bugün insanlaşmak gerektiğini bilerek size gelmek istedik. Amon topraklarının tohumları olduğunuzu net biliyoruz. Unutmayınız ki tam olmamış olsa da yoğunlukta ışımamız, sistem, nizam ve düzen gözü bizim de gözümüz. Ve bugün burada buluşma imkanımız olmayacak diye bize bildirildiğinde buna hiçbir zaman kanaat getirmemiştik. Ama görüyoruz ki bu buluşma gerçekten olamamış. İnanın ki bizler de sizin yarınınızı hak etmeye çalışıyoruz. Unutmayınız ki burada olma sebebimiz sevgidir. Sevgi olmasa yoğunluk olmaz. Bizler alfadan titreşmekte isek, beşer kapıları açtığımızdan beri hepimiz nesillerimizi sizin yüreğinize çektik. O halde sizinle bu çalışma yapılmakta ise bizlerin burada olamamamızın nedenini daha net olarak açıklayın ki bizler de bunu net olarak açıklayabilelim. Altın nakarın kıranı olsa da aklın levhesinde olduğunda Rahman'a kuransa o yoğunlukta hepimizin olmamız gerekir. Şimdi biz anadan bunu bekliyoruz. Bize, hepimize bunu izah etsin. Aşka geldik, akla geldik, hakka geldik. Arının balında hasat olduk. Yaşama indik, size indik. Ana bize izin ver, biz de sevgiyle sesleşelim. Can, kervanın yolu, altın ışığın yolu, biz o yoluz. Lütfedin de anlayın, burada bulunuş sebebimiz iman edin ki bütünün gücüdür. Biz bu gücü toplulukların toplumlarından öte olan ışıkla kodladık. Artık biliniz ki kardeşlerimizin gücü bizim de gücümüzdür. Tanrılık levhesinde ekmek yapmak kolay değildir ama ekmeği hak etmek daha, daha kolay zannetmeyin. Yoğunluğunuzu kontrol edemiyoruz kesin ama yolunuzun kontrolü gerekebilir. Biz bunun için buradayız. Aşağı yukarı 3 yıldan beri size anlatmakta olan bizler bundan sonraki süreçte olamayacaksak burada niye bunca çalışma? Ekmek ekmeğimiz, yarın tahtımız, akıp geçen her şey ışığımız ama siz bizi bu yoğun çalışmada bulundurmak istemediğinizde herkes kendiyle olmalı ve kendini hak etmeli. Oy analarım oy! Netice biz sizden size ulaşamamışsak eğer Yaradır bu bize. Yaradır. Ardımızı ön sayın, yolumuzu görev sayın, yerimizi insan sayın ve bizi bizden bize ulaştırın analar. Hayrın ışığını yakında geçin analar, değerliler. Sabah saatlerinde benim için önemli çalışmalar yapılır ve bu saatlerde sessiz zamanları dillerim. Ama burada olma niyeti olanları kontrol etmeye hiç imkan bulamam, zira orta kapılarda hepsi kontrol dışı kalır. Bugün de böyle oldu. Yaradan'ın tartısına konduklarını bile anlamayanlar bedenimi kontrol etmeye geldiklerinde Koran topraklarını tohumladık ve ocaklarını yeniledik. Sözü sesten öte olan, sanal boyutlarda yaşamı kontrol edeceğini zanneden artık bizsiz kaldığını anladığında Yaradan ve yaratılanın kelamda olamayacağını düşündü. Şöhret isteyen şöhret bilir, yaşam isteyen yaşam bilir, aşkı dilleyen kelam bilir ama biz ortağız her diriye. Sevgililer beni ense kökümden kodlayacaklarını zannettiler. Ve dediler ki seni senden sana kodlayalım ama sen bizden ayrı tut yüreğini. Oh ancak geçer, ancak geçer yol benden bana. Geçti mi? Geçmedi. Çünkü o ense kökü dediği bedenimde yoktur. Bunu anlamadı. Benim artık kaynakta olmadığımı bilmedi. Kutsal toprakları tohumlayacağını, sırrın sırrında kelam olacağını düşündü. Kutsal toplumda tohum olmak istediğinde kardeş dince dillendi, dirice dinlendi, ilimce dillenmedi. Bizsizdi o. Şu anda da bizsiz. Karanlık ışık tahtında bütünün gücü. Ama biz o gücü bütünü süper insanlık sistemi olarak dillerken karanlıkta ışığını kırdı. Şikayetçiymiş bizden. Aha ha işte bu. Biz de ocağını kodlarken şık değil yaptığın demiştik ona. O çoban evinin gücünü dinledi. Şeytan şavkında şarkı söyledi. Dünce dünlendi, gözce gözlendi, özce sözlendi, esrar ilminde kelam dilletti ve dedi ki sizi dinleyeceğim. Aha dinledi. Başak şaka saydı kendini.
O vaşak aşka kaynak yaptı. Biz ona kontrollü kodlama yaptık. Çok kolay zannetti bizi yok etmeyi. Sevgiyle onu kokladık, kokladık, kokladık. Okuttuk, okuttuk, okuttuk. Koklattırdık. Ve 7. dürümde kervana kayıtlattırdık. Ardı önü yok dedik ya. Ha aha işte o bir suyu, biz o biz. Ama şimdi kanatlanıp uçmak ister. Öz geçişi yapmak ister. Aklın tartısına konduğunu anlayamadı. Biz onda onu tarttık. Elden geleni yaptı. Aşık oldu bilgiye, akıl tahtında ilmi kaha oldu. Sesleşti. Aha bu. Nefesi yoktu yahu. Koruduk onu şimdilik. Aha şimdilik. Aha şimdilik. Ve biz özde göz olanda sesleştik. Aha şimdi. Şimdi. Aha şimdi. Yaradan yarattı, yaratılan yaratıldı. Aklın tahtı hasatını yaptı. Biz o zorbalığı açtık, önledik. Şikayet varmış. Aha şikayet. Ben şikayet etmem. Zikara, zakara, rakara, aha kara. Ama her kara biliş. Biz o bilişçe dilleşiriz. Öz görev insan, insan kaha. Ve zarar eden şimdi de kendinde zararda. Özde göz, gözde ses, seste dil, dilde insan ve insanda kaha. Can, canda can ama can, kaynakta can. Biz o can. Şükrettik ki can. İyi ve kötü hepimiziz canlar. O körse biz gözüz. O kökse biz göküz. O çörekse biz ekmeğiz. Aklın levhisinde insansa iman edin ki ilimiz. Boş konuşmayız ya can, boş konuşmayız. Korkmayız da unuttuğu bir şey var. Hasattayız. Biz hasat yapmaktayız şu anda. Özden, sözden, gözden üstün bir söz söyleyerek. Et etim, gök göküm, yürek yüreğim, ekmek hakikiyetim, hasatım, ben hasattayım can. Ben hasatçıyım. İşte bu. Ve verdiğim bilgi okutulsun. Okutulsun ki hasatçı olduğumuz bilinsin. Kur'an toprakta tohum, kodlanmışsa ak, koklanmışsa haktır. Biz kokladık, kokladık, kokladık. Tarıkların tahtında kahha olup akıttık.
Aş evinde insanlık yemek yer. O aş evi şavkta hakka vardığında yer gök yemek yer. Bilinsin biz yemek verdik zamana. En evvel levhide, kelamda, halikte, hakka varanda, akla varanda, hasatta olana ve hasatçı olana. Eren erdiğini bilir, hakka vara aktığını bilir, yaradan tanrılığını bilir, aklın tohumu yaşamını bilir. Bizse mürcan cennetinde cemaatleri biliriz. Biliriz de bildiririz şimdilik. İşte bu şimdi. Aha şimdi. Şimdi.